Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle The Baby in Yellow'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde reklam mı geldi? Heh, yok tamam. Bir önceki bölümde tavşanda çıkış adlı görevi yapmıştık. Bugün ise kedide meraklı görev yapacağız. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Olabildiğince çabuk beni takip et. Portalın içinden aman görmesin kara kedi. Başlayalım şöyle. Aha o kara kedi de bu kara kedi. Vallahi yine değişik ortamlara geldik. <clears throat> Bu ne abi, resim mi? Çok değişik bir resim bu. Aha bizim burada psikopat bebek var.
June 2nd,
Dur bakayım.
June 2nd, log 940. Painting travel continues to be the best way to journey between worlds. I must stay hidden from the child, or I risk the same fate as the others. It's hard not to worry about being followed back, though. Best not to dwell on it. Log end.
Kara kediyi takip et diyor. Oyun çok PC oyunlarına çok benziyor. Mobilde ilk defa böyle bir filmle karşılaşıyorum. Hani birçok korku oyunu oynadık. Mental Hospital oynadık. Gerçi Mental Hospital da güzeldi ama bu biraz daha tornavida lazım olur. Şeye benziyor. Mobile oyunlara daha çok.
September 14th, log 821.
PC oyunlarına daha çok benziyor.
Plant life continues to grow out of control since Newt's disappearance. Research heavily impacted. Frustration building. Feeling lonely. Log end.
Kara kedi burada. Ne haber? Buraya bir kitap lazım diyor. Aha o kitap, bu kitap mı? Yo, alamıyoruz ki. Ha, aldık.
Oo, birkaç tane bulmamız lazım. Şuna lan, kuş mu? Ha yok. <clears throat> Bunda güzel bir tane daha bulduk. Son bir tane kaldı. Evet. O nerede acaba? Buraya da bir soket gerekiyormuş. Aa, o da burada. Güzel. Tamam. Aa, dur. Bu buraya. Bu da buraya. Yo. Şimdi burada bir örüntü var. 4 tane. Ondan. Ondan. Buraya bundan gelecek. Dur. Buraya bu geldi. Sonra şundan sonra şu gelecek. Tamam. İkiliden sonra ne gelecek? Şu üçlü. Tamam abi. Oldu. Biz rastgele yerleştirdik ama. Fırın. Kaynakla kapatılmış. Ne yapacağız? Abi.
Soket eksik diyor. Oraya şundan taksak nasıl olur, olur mu acaba? Tamam abi, kalan dairesini araştırayım da. Ha dur. Allah. Bunu patlayacak lan. Abi ne yapacağız anlamadım ben harbi. Bir dakika bakalım. Evet, reklam geldi. Şu fırını bir daha besleyelim bakalım. Aynen böyle. Ben de aynı vanayı çevirmemiştim. Geçidin ötesi. Ne keşfet. Ne oldu lan, reklam mı gelecek yine? Şu an sesler gitti.
Evet, yine reklam geldi. Yapacak bir şey yok. Bu oyunda da tek sorunu çok çok reklam koyması. Ama o da çok normal. Böyle bir... Lan Allah canını almaya kedi. Heh, böyle bir oyunun ücretsiz olması. Kedi geçti buradan. Biz nasıl geçeceğiz? Nasıl bir ortamlara geldik biz ya? Abi burada bir deney meney, bitki deneyi bir şey mi yapıyorlar? Robotu canlandır, yeni bir tak. İyi de güzel abi, ben yeni pil nereden bulacağım? Bak buralarda bir kitap var. Hı, dur. Sağlam pil. Buldum. Yukarı mı? En iyisi biz bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Fazla da uzatmayalım çünkü bu bölüm hani komple bitirmeye kalsak uzayacak gibi duruyor. O yüzden bir sonraki bölüm buradan devam ederiz. Sizden bu videoyu bol bol beğeni bekliyorum. Yorum ve düşünceleri bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.